Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir dersimizle tekrardan birlikteyiz. Bugünkü dersimizde kullanıcıdan girilen, kullanıcının daha doğrusu kullanıcının veri girmesini sağlayacağız. Ve önceki gördüğümüz derslerdeki fonksiyonları olsun, stringlerdeki veya da toplama çıkarma bazı işlemleri kullanıcıdan veri alarak yapacağız. Şimdi bunu yapmak için bildiğimiz üzere Java class'lar üzerine kurulmuş bir programdır. Bu class'lar her birinin içinde bizim işimize yarayacak fonksiyonlar vardır. İlk önce tabii class'ı çağırmamız lazım. Kullanmak istediğimiz, bize yardımcı olacak class'ı çağırmamız lazım. Onu da import etmemiz lazım. Yani bunu import deniyor buna. Import java nokta utility nokta, yani util diye yazılıyor. Scanner. Normalde zaten şuraya util'den sonra noktayı koyduğun zaman ilk başta scanner gelir. Bastığın zaman kesinlikle çalışır. Ve bu çağırdığımız scanner class'ından bir tane nesne oluşturmamız lazım. İleride class'ları gördüğümüz zaman bunu tam net bir şekilde göreceğiz ama bunu bu şekilde bilmeniz lazım. Yani ezberlemek artık. Bunun tam bir mantığı yok şu an için. Yeni bir class oluşturmamız lazım. Türkçe kaynaklarda klavye diye geçer oluşturulan nesnenin ismi. Veya da yabancı kaynaklarda keyboard olarak geçer. Çünkü klavye kullanarak girdiği için verileri insanlar. Ondan dolayı nesnenin ismine klavye veya keyboard demişler. Ama ben input'u daha mantıklı buluyorum. Input. Ondan dolayı ben nesnemin ismine input diyorum. Scanner input eşittir new scanner system nokta in diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü koyuyorum. Artık bu input o ismini verdiğimiz nesne sayesinde kullanıcıdan verileri girebileceğiz. Hemen ben bir sayı değişkeni tanımlıyorum. Yani integer olarak tam sayı değişkeni tanımlıyorum. Değişkenimizin ismine de yaş diyorum. Sonra da bir tane de string değişkeni tanımlıyorum. String. Bu değişkenimizin ismi de isim olsun. Ve kullanıcıya diyorum ki kullanıcıya ne yapmasını söylememiz lazım. Hani ne gireceğini bilmesi lazım. Çünkü biz programı yazarken burada kodları bildiğimiz için hangi aşamada ne değerini gireceğimizi bilmemiz lazım. Dolayısıyla kullanıcıya bildiğimiz için sorun olmaz ama kullanıcı bilmeyeceği için bu programı başka birisine verdiğimiz zaman hangi aşamada ne gireceğini, ne tür bir veri gireceğini, dolayısıyla kullanıcıya bilgilendirmemiz lazım. System out println içine ben yaşınızı, isminizi girin diyeyim ilk önce. İsminizi girin.
Daha sonra isim kullanıcıdan da string değişkeni şöyle alıyoruz. İsim eşittir input nokta. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey geldi. Input'u, yani nesnenin ismini yazdıktan sonra noktayı koyduktan sonra bir sürü şey geldi. Biz burada eğer string ile çalışıyorsak, yani biz yukarıda isim değişkenimiz string olarak tanımlandı. Dolayısıyla buradaki seçeceğimiz şey de buna paralellikte olması lazım. Biz kullanıcıdan string yani metinsel ifade demiştik önceden. Metinsel ifadeleri almak istiyorsak buradan next ya da next line'ı seçmemiz lazım. Bunların için arasında farklar var. Bunları göreceğiz birazdan detaylı bir şekilde. Daha sonra system out println ile kullanıcıya diyorum ki yaşınızı giriniz. Ve tekrardan buradan yaş eşittir input nokta next. Biz yukarıda yaş değişkeni int olarak tanımladık. Dolayısıyla burada da next int'i tercih edeceğiz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Kullanıcı artık klavyeden veri girebilecek bu sayede. Şimdi <clears throat> şunu yapmamız lazım. Kullanıcı artık girdi. Bunları tekrardan ekrana yazdıralım. Mesela sys out. Buradan system out println içine isminiz eşittir. Buraya artı isim yazıyorum değişkeni. Daha sonra sys out ctrl enter dedik. Buradan da yaşınız eşittir artı yaş değişkeni yazıyorum ve programımı çalıştırıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, zaten burada programımızda hata yoktu ilk başta. Herhangi bir kırmızı veya da sarı bir çarpı işareti yoktu. Programımız burada çalıştı ve isminizi giriniz dedi. İsmimiz Mustafa. Girdim. Yaşımız 22. Gördüğünüz isminiz Mustafa, yaşınız 22. Şimdi bunlar bu şekilde çalışıyor. Tabii şöyle yapalım mesela. İsmimize yine hemen Mustafa diyelim. Yaşımıza da sayı değil de herhangi bir rakam, yani nasıl diyeyim, metinsel bir ifade girelim. Nasıl bir tepki verecek programımız bakalım. Gördüğünüz gibi int'in içerisine, yani tam sayı bir değerin içerisine ben harf atamaya kalktığım zaman, metin atamaya kalktığım zaman böyle bir hata veriyor. Veya da ben herhangi bir karakter atamaya kalksam bu hatayı verecek. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer tam sayı girelim. Tam sayı değil de rasyonel sayı girelim. Bu sefer nasıl bir hata olacak bakalım. Verecek mi? 55.5 diyorum. Gördüğünüz gibi yine programımız hata verdi. Çünkü Tam sayının içinde böyle bir değişken farklı olduğu için int'in içerisine rasyonel yani double atamaya kalktığım zaman böyle bir hata veriyor. Şimdi biraz önce demiştik next, next line vardı. Bunların arasındaki fark neydi? Biz hemen değiştirelim. Bir metin giriniz diyelim. Gördüğünüz gibi next burada dursun. Ben sys out metin eşittir artı isim diyorum. Programımızı çalıştırıyorum. Buraya ne yazalım? Şöyle boşluklarla karmaşık bir şeyler yazalım. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi biz bu kadar girdiğimiz metin çok uzun olmasına rağmen aralarında boşluk olarak yani 3 kelime girdik diyelim burada. Ama sadece ilk kelimeyi aldı. İlk boşluğa kadar oldu. Alanı aldı. Yani next'in yaptığı işlem şu. Sizin yazdığınız şeyin ilk boşluğuna kadar olanı alıyor. Ama ben bunu next line yaparsam eğer ve tekrardan programı çalıştırırsam, boşluklar da koysam satırının sonuna kadar her şeyi, bütün yazdığınız her şeyi alır. Next ile next line arasındaki fark budur. Eğer ben burada değişken isimleri yani değişken türlerini değiştirirsem, int yaş değil de double yaş yaparsam o zaman input nokta next double demem lazım. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Paralellikte olması lazım bunların. Mesela hemen şöyle yapalım. Şunları silelim. İki sayıyı toplayalım. Ve double olsun bunlar sayılarımız. Yani rasyonel sayılar. Sayı 1 virgül sayı 2. İki tane değişken tanımladım. Sys out. Kullanıcıya diyorum ki iki tane sayı giriniz. Sayı 1 eşittir input nokta input nokta. Gördüğünüz gibi hemen ilk başta zaten uygun olanları getiriyor. Burada hiçbir şekilde int yok. Yani gördüğünüz gibi. Hemen ben buraya double'ı yapıyorum. Sonra sayı 2 diyorum. Input nokta next double diyorum. Daha sonra hatta bir tane de double sonuç değişkeni tanımlayalım. Sonuç eşittir sayı 1 artı sayı 2. Buradan da system out println'la işlemin sonucu Bu şekilde yaptığım zaman programımız çalışacaktır. Şimdi çalıştırıyorum. İki tane sayı giriniz dedi. Birincisini 15 giriyorum. Rasyonel sayılar tam sayıları kapsadığı için dolayısıyla tam sayıda girsem hiçbir sıkıntı olmuyor. Sonra 15 şöyle yapalım. 25.5 girelim. Gördüğünüz gibi program hata verdi. Çünkü nokta yazmamamız lazım burada. Hiçbir şekilde virgül yazmamız lazım. 15 15 virgül 25,5 yazıyorum. Gördüğünüz gibi program girdiğimiz iki sayının toplamını yaptı. Burada gösterebileceğimiz bir başka örnek. İki tane string değişkeni tanımlayayım. Birisi isim olsun, birisi soy isim olsun. İsim, soy isim. Daha sonra string olacak. Şunu düzeltelim. Daha sonra kullanıcıya söyleyelim. Kullanıcı isim ve soy isminizi giriniz. Buraya daha sonra isim eşittir input nokta next diyorum. Yine soy isim eşittir input nokta next ve ben ekrana sadece baş harflerini yazdıracağım. Bu iki girdiğimiz string'in içerisindeki, yani isim, soy isim ve ismin baş harflerini ekrana yazdıracağım. Onun için de şöyle yapıyorum. İsmin baş harfi eşittir artı isim nokta, bakın burada charAt geldi. CharAt 0 diyorum. Bu charAt fonksiyonu şu şekilde çalışıyor. Önceden anlattığım gibi diyelim bir string ifadesi ilk harfi 0 alıyor. Daha sonraki harfler sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde artarak gidiyor. Ben buna char, yani karakter 0. Endeksteki indeksli karakteri ekrana yazdırmasını sağlıyorum yani bu şekilde. Yani bu isim nokta charAt 0, 0. indeksteki karakteri çağırıyor bize. Aynı şekilde hemen kopyalayıp yapıştırayım. Şuraya. Soy ismin baş harfi, soy isim charAt 0 ve soy ismin ilk harfini ekrana yazdırıyorum bu şekilde. Programımızı çalıştırıyorum. İsmimiz Mustafa.
Enter dedik. İlk soy ismimizi giriyoruz. Alkan. Gördüğünüz gibi isim ve soy ismimin baş harflerini bu şekilde ekrana yazdırmış oldu. İleriki derslerimizde if else'i de gördükten sonra bir sonraki dersimizde hesap makinesi yapmasını öğreneceğiz. Ve ufak bir kontrol sistemini göreceğiz. Bugünlük bu kadar.